Ben düşündüğüm ne varsa söylüyorum. Eğer Trabzon'un bir yamuğu var da saklıyorsam benden şerefsiz adam yoktur. Aynı şekilde diğerleri için de gazetecilik mesleği açısından söylüyorum. Diğerleri için de aynı şeyi düşünüyorum ben. Bu halde bir şeyi görüş beyan ederken herkes için aynı şeyi düşündüğümü ben başka bir şey aklıma gelmez ki.
Hı hı.
Fakat karşı taraf başka türlü algılayacak diye bir savunma mekanizması geliştiriyoruz. Bak diğerleri için de öyle ha demek zorunda hissediyoruz.
O da maalesef toplum gerçeğimiz abi.
Yani ik, iklim bozuk, iklimimiz bozulmuş.
Evet.
Mesele budur. Yoksa o günün dediği gibi yönetici on beş yirmi milyon lira yarım sezonluk oyuncu transfer etsek ondan sonra da borcunuz var, devletin kapısına edeceksin, bize bir kolaylık filan. Eğer bir kuruşunu affederse devlet bu kulüplerin, benim hakkım helal haram olsun ya. Edemez yani. Hukuki yola başvurabilsem başvururum yani. Hangi kulüp için olursa olsun ya. Bunlar halkın kulüpleri fakat yöneticilerin şov, şov meydanlarına dönüşmüş. Kardeşim biz sizden ille de ne olursa olsun şampiyonluk bekleyecek bir düzeye evrildiysek, daha doğrusu o, o çukura girdiysek bunun başlıca nedeni de siz yöneticiler ve medyadır. Biziz aslında.
Evet.
Şimdi bunlarla yüzleşip bir arınma yaşamadan yüz elli milyon borcu varmış. elli milyon, yetmiş beş milyon nedir? Toplarız, bir yöneticiden bahsettin ya. Ben zannettim ki Manchester United'ın bir yöneticisinden bahsediyorsun. yetmiş beş milyon nedir? Kim o der yani? Bizim yöneticiymiş mesela.
Öyle okuyor. Evet.
He işte yani gerçeksiz zeminini çekmek zorundayız bu rekabeti. Yoksa olan kulüplerimiz olacak. Ben yöneticilere olanlar çok benim umurumda değil. Onlar şovunu yapıp gidiyorlar zaten.
Bir de şey oluyor ya. E, sonra mesela yayın kavgaları dönüyor ya, yayıncı kuruluş kavgaları. İşte maliyet şu kadar, maliyet işte yayıncı kuruluştan alacak konusu. Rakamı yükseltmeye çalışıyorlar.
Ha evet.
Ya zaten oradan alacağınız parayı bir tane futbolcuya siz yatırıyorsunuz her sezon. Her sezon her kulübün bir tane yirmi milyon maliyetli oyuncusu yok mu artık?
Hedef kulüplerimizde hedef ne? Şampiyon olmak değil mi?
Evet.
Şampiyonluk primi ne kadar?
Ya şampiyonluk primi zaten varla yok arası bir şey.
Yani herkesin hedefinde olduğu kupa, kupalık, kupayı kazandığın vakit bir oyuncunun yıllık maaş.
Bir oyuncunun bir oyuncunun maaşı değil. Değil bile.
Hepsini silme süpür.
Hangi oyuncunun yıllık maaşı?
Ya hangi oyuncunun tabii?
Yerli oyuncunun
Hepsini silme süpür.
Osimhen'in değil.
olabilir. <laughs>
Osimhen'in telaffuz edilen rakamları değil.
Yani Cumhurbaşkanı'nın kupasının zaten ödülü yok. Onur kupası. Liga aldın, kupayı aldın, Ziraat Kupası'nı aldın. Ne kadar kazanacaksın?
Abi bütün Süper Lig'de bütün maçlarını kazan, Şampiyonlar Ligi'nde iki maç galibiyet primi değil.
Evet. O da mümkün değil. Geçen bir yerde okuduk. Son Şampiyonlar Ligi'nde son otuz iki maçta bir galibiyet almışız. Acayip korkuyorlar bizden. Avrupa takımları yani. Bir kendimize gelirsek var ya.
Neyse şimdi sohbet sohbeti açtı buraya geldi. Hadi Galatasaray'da bir başka konuda Muslera. Muslera Yavaş yavaş sonuna geliniyor gibi Muslera e, hikayesinde. Şampiyonluklar, kazandırdığı şampiyonluklar demekte de hiçbir yanlış görmüyorum. Olağanüstü performans sergilediği dönemler vardı. Fakat geldiğimiz nokta bu sezonki performansı taraftar tarafından eleştirilirken bir yandan da Muslera'nın artık gitmeye en yakın olduğu sene gibi gözüküyor. Hoş, Muslera da her sezon gidiyormuş gibi gözüküyor. Sonra daha güzel bir sözleşmeyle hayatına devam edecek. Acaba bunu da kendi taktik mi yaptı bilmiyorum ya da menajerim akıl veriyor bilmiyorum ama geldiğimiz noktada neler söylersin Selahattin abi?
E, seneye Galatasaray'ın kalesinde Muslera olmayacak. Bu çok net. Bir arayışları var. Uğurcan'ın adını çok geçiriyorlar. Galatasaraylı muhabir arkadaşlar yazıyor, çiziyor. Tabii Uğurcan Türkiye'nin en iyi kalecisi şu an.
En formda kalecisi Uğurcan.
Onu düşünmeleri normal. Ona da bir şey demiyorum ama Uğurcan'ın e, Trabzonspor dışında Türkiye'de gideceği bir takım yok. Yani Galatasaray'da bir Türk takımıysa başka arayışlara yönelmeleri daha sağlıklı olur bence. Çünkü Galatasaray her zaman iyi yabancı kalecileri bulmuş zaten. Muhtemelen portföylerinde en az birkaç tane yabancı kaleci vardır. Ee, Galatasaray o sorunu çözecektir. Ama Muslera'nın da biraz haksızlığa uğradığı fikrindeyim. Ve son haftalarda yine e, ne kadar iyi bir kaleci olduğunu gösteriyor aslında. Zaten Fenerbahçe maçında bir pozisyon oldu. Topu aldı, kurtardı yani. E, çok yakından vurulan bir toptu. Yiyebilirdi. Yani seni oyunda tuttu yani. Galatasaray'ın Fenerbahçe oyunundan bir puan çıkarması şampiyonluk oyunuydu bana göre o. Yani o maçı kaybetmeyerek bana göre şampiyonluğunu ilan etti. Elbette oyundur bu. Daha oynanacak sekiz dokuz maç var. Bana göre diyoruz zaten başta. Muslera'nın da e, Galatasaray tarihinde özel bir yeri oldu. Ve e, son sezonunda da bence zaman zaman ondan beklenen performansların altında kalan ama aslında yine ortalama bir kaleci performansı olan performanslarıyla bile eleştirilen Muslera'nın e, yavaş yavaş eski haline geldiğini görüyoruz. Galatasaray'ın diyoruz ya e, dibe doğru giden form grafiği durdu ve yukarıya doğru çıkıyor. E, o çıkışta olan oyunculardan biri de Muslera. Bu seneyi bir şekilde kapatacak Galatasaray Muslera'yla.
Hı hı.
Çok belli. Kaldı ki Günay da fena kalecilik yapmıyor. Ama seneye e, der misiniz ki kim der yani burada üçümüzden hangi herhangi birimiz Günay çok iyi kaleci, Galatasaray onunla devam edecek diyebilir miyiz? Diyemeyiz.
Yok, çok cesur bir yaklaşım.
Galatasaray çok iyi bir kariyerli bir yabancı kaleci alacaktır. İsmi de bellidir, biz bilmiyoruzdur. Ya da iki üç isimden biridir, biz bilmiyoruzdur.
Günay iyi bir alternatif. Ee, ama birinci kaleci olmak, hele ki Galatasaray'da birinci kaleci olmak kolay iş değil. Çünkü Galatasaray e, yani sürekli olarak iyi kaleci çıkarmıyor aslında. Uzun vadede iyisini buluyor ve çok uzun vadeli gidiyor.
Alıyor, evet.
Şimdi dolayısıyla uzun vadeli taşı Taffarel, Mondragon,
Mondragon'da da, Taffarel'de de, geçmişten bugüne.
Simovic'ten başlar.
Simovic ta zamanında doğru.
ya tabii daha eski. Şimdi iki binli yıllarda baktık Taffarel, Mondragon, Muslera üçlüsünü sayıyoruz değil mi?
Hatta Kayganiç. Merhum.
Ama arada birçok kaleci var aslında. Mesela Mondragon'dan Muslera'ya gelene kadar kaç tane kaleci var?
Tabii.
Leo Franco'lar, De Santis'ler, Zapata vesaire böyle bir sürü kalecisi vardı Galatasaray'ın. Olmadı. Ama iyisini buldu, on yıl gitti. on on beş artık yani git, nereye kadar giderse oraya kadar gidiyor.
Evet.
Şimdi uzun vadeli düşünmek gerekiyor Galatasaray kalecilerinin bence. Hep bu yolda ilerledi. E, o sorunu bir kez ortadan kaldırınca yazında hiç düşünmüyorsun. Rahatsın o konularda. Kafan da rahat. Kaleci bulmak da öyle kolay iş değil. E,
Taffarel bir iki isim belirlemiştir. Duruyordur önlerinde.
şimdi
Real Madrid'den Andriy Lunin'in adı geçiyor. Onu da belirtmiş olayım.
bir, birkaç kalecinin daha böyle adı geçiyordu. Bir ara Inaki Peña'nın yine adı geçiyordu.
Hı hı.
E, Peña ile ilgili sadece yani şeyde tereddütlüyüm. Yani uzun vadeli bir kaleci hissiyatını veriyor mu acaba?
Biraz tempo yapmamız lazım abiler.
Yani çünkü Barcelona'da forma giydi, Ter Stegen'in yok ne değil mi?
Evet.
Forma giydi ama istikrarı olmadı. Çok fazla hatalı maçı da oldu ve futbolu bırakmış Szczesny'yi aldık Barcelona kaleci yaptı. Futbolu bırakmış da emekli olmuş kaleciyi döndürdü, futbola kaleci yaptı. Biraz düşünmek gerekiyor. Uzun vadeli götürebilecek bir kaleci mi?
Peki. Şimdi beş günde iki derbiye çıkacak Galatasaray. Cumartesi günü Beşiktaş'la deplasmanda oynarken çarşamba günü de Fenerbahçe'yle deplasmanda kupada bu defa derbiye çıkacak. Şimdi Galatasaray zaten konuşurken biraz aslında bunları harmanlayarak konuşmuştuk.
Evet.
Bu yüzden derbinin, kupadaki derbinin Galatasaray ayağında çok kalmadan biraz daha Fenerbahçe ayağına geçerek e, programı sürdürelim istiyorum. Şimdi Fenerbahçe'de de özellikle ideal üçlüye dönme niyetinde olan bir Mourinho var. Sakatlıklardan dolayı bir türlü o üçlüsüne tam adam akıllı ulaşamamıştı Mourinho ve sürekli önünde oyuncular değişiyordu kalecinin. Hoş, kaleci de uzun süre değişti. Livakovic'in sakatlığı sonra İrfan Can, İrfan Can performansıyla Livakovic'i kaleye teslim etmedi ama tekrar Livakovic'e geri dönüldü. Şimdi o üçlüye kavuşan bir Fenerbahçe gibi gözüküyor derbiyle beraber. Neler söylersin abi? Cuma günü de Bodrum maçı var.